Evet.
Ama büyük değişime hazırız. Yaşımız kırk beş olması önemli değil. Enerjimiz otuz değil mi?
yirmi beş.
Ya, <laughs> yani beş yaş fark etti. <laughs> bu, bu sorunun cevabı böyle olmalıydı.
Aynen öyle. Koltuğa oturduk beş yaş sizinkinde.
Evet ama endam güzel maşallah. Yani yakışıklı adamız.
Teşekkür ederim.
İnşallah şimdi değişimi hep birlikte göreceğiz. Ankara'dayız. Evet, Ankara'da e, bu işlemi de gerçekleştirelim. Bizi çok takip eden var. İnşallah göreceğiz.
Vallahi ben de sabırsızlıkla bekliyorum sonucu.
Çabuk karar verdiniz ama. Ha. Vallahi tebrik ederim. Evet, çok çok güzel oldu.
Ben ön araştırmasını yaptığım için biraz daha hızlı.
Şimdi bak, iyi yaptınız. Güzel yaptınız. Ben de elimden geleni yapacağım efendim.
Vallahi size güveniyorum o konuda.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi burada daha önemli bir şey var. Açık olan veya seyrek olan bölgeyi daha fazla büyük hale getirmemek. Yani seyrek olan bölge ne ise ona göre çalışmak en önemli konulardan biri. Mesela ön taraftaki saçlar yetersiz. O yüzden onları biraz alıyoruz. Bu makine de bozulmuş herhalde. Beşiktaş Üsküdar motoru gibi çalışıyor. Kusura bakmayın.
Önemli.
E, açık olan bölgeyi çoğaltmamamız gerekiyor. Seyrek bölge ne kadarsa en seyrek bölgeyi bu şekilde çok fazla açmamak sağlıklıdır. Çünkü kaşıntıya daha fazla hani mal vermemek lazım. Çünkü kullanırken kullanma tekniklerinde fazla saçın üstüne gelindiğinde insanı rahatsız ediyor.
Anladım.
Ona dikkat etmemiz lazım. Evet efendim, M K C dizaynı alnımızın çukuruna yerleştirdik. Ee, çok hafif kenarlardan pres uygulaması yaptım. Çünkü fazla taşmasını istemiyorum. Evet. Yani hani bir tane şey vardı ya, bir söz vardı, anlatmama gerek yok diye. Anlatmama gerek mi var? Bakar mısınız endama maşallah. Yemin ediyorum muhteşem oldu. Yani ee, biraz olaylar İnşallah fazla cereyan etmez. Biz e, güzellik peşindeyiz. Biz işimizi yapalım. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. Bu kadar yakışıklı olmasının sadece sebebi ben değilim tabii ki ama eksik olan yeri biz tamamladık.
Hadi bakalım. Aynen öyle.
Evet. Şimdi kesime geçiyorum. Evet. Bakışlar değişti. Belli zaten. Vallahi hemen anlaşılıyor nasıl olduğu. Evet efendim. İşlemimiz bitti. Şöyle bir de aydınlık taraftan çekelim efendim. Renk uyumu muhteşem. Çok güzel. Modelimiz de güzel. Ama artık bu kadar e, yani merak ettirmenin manası yok. Aynayı açalım. Hadi bakalım. Evet, aynayı açıyoruz. Ankara'da. Evet. Evet, açsana. Aç aç. Kapandı gene. Evet.
Evet. Biraz karanlık bu oda. Başımızı yukarı kaldıralım. Bakın. Odamız karanlık. Filtre yok. Yapay zeka yok. Canlı canlı. Yorum alalım. Arka tarafı gösterebilir miyiz beyefendiye? <clears throat> Evet, protez saç böyle olur. Bakın, arka tarafa bakın efendim.
Vallahi yirmi yıldan sonra kendimi saçlı görmek bir garip geldi. Öncelikle onu söyleyeyim.
Aa, abi senin bakışların güzel maşallah ya. Sen biliyorsun bu işi. Evet. Maşallah endam yerinde. Videonun başında söylediğim gibi endamınız çok güzel. Saç da zaten saçı, yani kaybettiğiniz saçı kazanmanın tek yolu olan, bunu net söylüyorum. Yani böyle bir yöntemi yaptırmaya karar vermeniz çok e, harika bir düşünce. on yaş insan geri gidiyor. Net. Bir de nasıl kullanılırla ilgili eğitim vereceğiz size. Yarın gelirseniz öğlen vakti çok sağlıklı olur. E, motor kullanıyorsunuz, serum kullanacaksınız saçınızı. Kaskı çıkartıp takarken kaysın kafada diye. Olay tamamen bu. Tebrik ediyorum sizi.
Elinize sağlık.
Böyle bir, çok sağ olun. Böyle bir yani güvendiniz, geldiniz, başarılı bir sonuç elde ettik. Sağ olun, var olun. Ve uzun da değil, kısa da değil. Size bahsettiğim buydu zaten. Evet, tebrikler.